Merhaba, ben Üsküdar Doğu Anadolu Lisesi Sosyal Sorumluluk ve Kültürel Etkinlikler Başkanı Melike Kızıldoğan. Doğu Anadolu Liselerinde akademik alanda alınan derslerin yanı sıra pazarlama, yönetim ve organizasyon, insan kaynakları, girişimcilik gibi üniversitedeki yüksek lisans derslerini almaktayız. Örneğin insan kaynakları dersinde iş, işlet, herhangi bir işletmede işe alım, işten çıkarma, C V hazırlama gibi konuları görüyoruz. Bunların dışında okul içinde de seminer ve stajlar düzenliyoruz. Stajlar bizlerin seçeceğimiz mesleğin bize uygun olup olmadığını anlamamızı ve geleceğimizi garanti altına almamızı amaçlayan, sadece Doğu Anadolu Liselerinde uygulanan bir uygulamadır. Seminerler ise alanında uzmanlaşmış kişileri okulumuza davet edip yaşam tecrübelerini bizlerle paylaşmasını ve öğrencilerin kendilerine rol model edinmesini amaçlıyor. Biz bu etkinliklerle öğrendiklerimizi de meclis çatısı altında uygulama imkanı buluyoruz.
Merhaba, ben Atakent Doğu Anadolu Lisesi Finansal Kaynak ve Geliştirme Başkanı Büşra Atalı. Meclis bir başkan ve beş yardımcıdan oluşur. Öncelikle öğrenciler oy vererek meclis başkanını seçer. Seçilen meclis başkanı beş yardımcısını müdür, müdür yardımcıları ve eğitim koordinatörü ile birlikte mülakat sonucu belirler. Meclisler T M B A'nin en önemli ayağıdır. Meclis sayesinde bizler yönetimde söz sahibi oluyoruz. Aynı zamanda aktif kararlar alma becerisini kazanmış oluyoruz. Meclis olarak seminerler, okul içi ve okul dışı etkinlikleri organize ediyoruz. Örneğin kış ve yaz şenliklerinin organizasyonunu her yıl meclisler düzenlemektedir. Bu organizasyonların hepsi bizim geleceğe hazırlanmamızı ve daha aktif bir birey olmamızı sağlıyor. Bu organizasyonlardan elde edilen gelirler her yıl düzenlenen sosyal sorumluluk projelerine aktarılmaktadır. Bunun dışında dört yıl boyunca alınan T M B A semin-, e, T M B A eğitiminin ardından, e, Londra Ticaret Odası'ndan bir sertifika alıyoruz. Kısacası T M B A, meclis ve tüm aktiviteler dahilinde bizi hayata hazırlıyor diyebiliriz.
Merhaba, ben Topkapı Doğa Anadolu Lisesi'nden Gökşin Çelik. İleride hangi bölümü seçersek seçelim, o alanda bir gelir kaynağı oluşturmak için iş planı kurgulamamız gerekir. Bu kurgulamayı lise çağında öğrendiğimiz takdirde üniversite yıllarında kendi işimizi kurabilir veya şirketlerimizi yönetebiliriz. Bu yüzden her yıl on beş tatilde istediğimiz meslek doğrultusunda staj yapıyoruz. Örneğin ben beyin cerrahı olmak istiyorum ve bir hastanede beyin cerrahının yanında stajımı yaptım.
Benim gibi birçok arkadaşım da kendi istediği meslek doğrultusunda stajını yaptı. Bazıları seçtiği mesleğin doğru olmadığına, bazıları ise seçtiği mesleğin doğru olduğuna karar verdiler. Sonuç olarak seçtiğimiz mesleğin bize uygun olup olmadığını bu yaşta öğrenmemiz geleceğimizi garanti altına almamızı sağlıyor. Okulumuzda düzenli olarak T M B A seminerleri gerçekleştiriyoruz. Okulumuza, e, okulumuza kendi alanında uzmanlaşmış, iş, iş dünyası, sanat dünyası, kültür, bilim dünyasında uzmanlaşmış, profesyonelleşmiş kişileri okulumuza davet ederek onların bizlere e, kendi hayatlarını, nasıl bugünlere geldiklerini anlatmalarını istiyoruz. Onları dinliyoruz ve biz de onları örnek alıyoruz. Örneğin Brother firmasının C E O'su, Eczacıbaşı'nın grup, sağlık grup başkanı gibi önemli isimleri ağırladı. Bu seminerlerin sonucunda bizim amacımız kendimize rol model edinerek burada seminerlerden öğrendiklerimizi gelecekte uygulamak. Bu uygulamalar sadece Doğa Anadolu Liselerine özgü uygulamalardır.
Merhabalar, ben Yakacık Doğa Anadolu Lisesi onuncu sınıf öğrencisi Hüma Oylum. Öncelikle size T M B A modelimizin bir ayağı olan sosyal sorumluluk projelerini anlatacağım. Öncelikle Kardeş Okul projemizden bahsetmek istiyorum. Kardeş Okul projemiz Doğu, Doğu Anadolu'daki Milli Eğitim Müdürlüklerinin belirlediği on bir okula yardım yaptık. Bu yardımlar için kendimiz gelir sağladık, kermes yaptık. Bu kermesten gelen gelirlerimizle onların ihtiyaç duyduğu araç, araç gereçleri sağladık. Sonra Muğla'da çıkan büyük bir yangında Serkan kardeşimiz abisini, babasını ve evini kaybetti. Annesiyle beraber ağır yaralı olarak çıktılar. Muğla Valiliğinden mektup aldık. Bu mektuptan sonra biz kendimiz buna gelir sağlayarak onlara bir ev almak istedik. Onlara uygun bir ev bulduk. Bütün masrafları kendimiz karşıladık. Evi kendimiz Muğla'ya giderek her kampüsten, meclisten bir temsilci ol- olmak üzere giderek kendimiz teslim etmek istedik. Evin içinde kendimiz döşedik. Sonra Serkan kardeşimiz hayatında hiç bilgisayar kullanmamıştı. Bunu öğrenince de ona bir tane bilgisayar aldık. Bu projeden sonra Muğla Valiliğinden çok büyük bir teşekkür aldık. Bu teşekkürden sonra bu enerjiyle yeni bir sosyal sorumluluk projesi yapmak istedik. Ve Yetimler Gülümsemek İster projesine adım attık. Yetimler Gülümsemek İster projesinde hedefimiz bin tane yetim giydirmekti. Ve bu proje için ünlü futbolcularımızla bir maç yaptık. Bu maçın biletlerinden gelen gelirlerimiz, kendi yaptığımız tiyatro oyunlarımızdan gelen gelirlerimiz, kermeslerimiz, kış şenliklerimiz, yaz şenliklerimiz, bütün gelirlerimizle beraber en sonunda bin iki yüz tane yetim giydirdik ve onların yirmi üç Nisan'ı daha anlamlı bir şekilde geçirmesini sağladık. Bu iki sosyal sorumluluk projemiz ise Tüm Hayaller Gerçek Olsun projesi. Bu projeyi İstanbul İl Eğitim, Milli Eğitim Müdürlüğü ile ortaklaşa bir protokolle yürütüyoruz. Bu projede gelir düzeyi düşük iki, üç, dört ve beşinci sınıflardaki ihtiyaç sahibi arkadaşlarımızla bir anket yaparak düzenledik. Bu ankette son sorumuz akşam eve gittiğinde ne görmek istersin, hayalin nedir sorusuydu.
Bilgisayar, bisiklet isteyenlerin yanında babasının borçlarının bitmesini isteyen, evde sucuk yemek isteyen, eti puf yemek isteyen bir sürü kardeşimiz vardı. Biz bunu, bu kardeşlerimizin dileklerini gerçekleştirmek için gelir düzeyi biraz daha yüksek okullara, devlet okullarına gittik. altı, yedi ve sekizinci sınıf öğrencilerinden yardım istedik. Kendimiz de Kumbaralarımız Dolsun projesini yürüttük. Kumbaralarımız Dolsun projesinde kendi kumbaralarımızı öğretmenlerimizden imza alarak sınıflarımıza dağıttık ve en sonunda bunları tekrardan geri topladık. Projemizin finalini yirmi üç Nisan'da yapmayı planlıyoruz. Çünkü bu ihtiyaç sahibi kardeşlerimizin yirmi üç Nisan'ın daha duygulu ve anlamlı bir şekilde geçirmesini istiyoruz. Her sene yaptığımız sosyal sorumluluk projelerine her sene yine devam ettirmek istiyoruz. Bu sosyal sorumluluk projelerinde Doğu Anadolu Liseleri olarak bütün arkadaşlarımızla yardımlaşma ve paylaşma duygusunu aşılamak istiyoruz.
Yakacık Doğu Anadolu Lisesi on ikinci sınıf V I P çalışmasından Başak Yalçın. Biz dereceye hazırlanıyoruz ve sıkı bir çalışma programı uyguluyoruz. Günlük sekiz saatlik bir eğitim programımız var. Arkasından iki saatlik beşe kadar etütlerimiz oluyor ve hocalarımız hep başımızda oluyorlar. Yapamadığımız sorularla ilgileniyorlar. Takıldığımız konularda bize yardımcı oluyorlar. Geçen yılki arkadaşlarımız Türkiye'de özel okullar arasında birinci oldular. Biz de geçen yılki arkadaşlarımızın başarısını devam ettirmek için çok daha fazla çalışmak zorundayız. Çünkü bizim de hedefimiz dereceye girmek.
Kartal Doğa Anadolu Lisesi on birinci sınıf öğrencisi Yağmur Aydın. Bugün sizlere aldığımız derecelerden bahsetmek istiyorum öncelikle. İlk olarak iki bin on yılında Amerika'da düzenlenen I S I N F Olimpiyatlarında dünya birinciliği aldık. İkinci olarak Brezilya'da düzenlenen Mostra Tech Olimpiyatlarında dünya birinciliği ve dünya ikinciliği aldık. Aynı zamanda dünya birincisi olan projemiz en iyi proje seçilmeye hak kazandı. Tayvan'da düzenlenen ve sadece dünya birincilerinin yarıştığı, yarıştığı projede de e, dünyadaki üç büyükten biri olmaya hak kazandık. Arkadaşlarımız Prag Üniversitesi'nde düzenlenen akademik bir konferansa davet edildi. Bu konferansa aslında doçentler ve profesörler katılıyor. Arkadaşlarımız yaptıkları projeleri burada anlatmak için davet edildiler ve bu projeler poster şeklinde sunulup çeşitli akademik dergilerde yayınlanacak ve kendi yayınımızı oluşturmuş olacağız. Genius Olimpiyatlarına iki projeyle davet edildik. Yine Hollanda'da düzenlen-, düzenlenecek olan INESPO'ya da bir projemize davet edildik. Bu sene de I S I N F Olimpiyatlarına davet edildik. Zaten artık Türkiye Koordinatörlüğü'nün Doğu Anadolu Liseleri olarak biz yapıyoruz. Bu sene de I S I N F Olimpiyatlarına Kartal Doğu Anadolu Lisesi ve Sarıyer Doğu Anadolu Lisesi olmak üzere iki projeyle katıldık. Bu zamana kadar aldığımız başarılar bizleri çok mutlu etti. Geleceğe de umutla bakıyoruz.